Selam arkadaşlar. Zodyak alanları yani evlerin astroloji çalışmaları yaparken faydalandığımız en önemli değişkenlerden biri olduğundan bahsetmiştim. Horoskop evlerinin dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesinden yani günlük turu sebebiyle oluştuğundan da yine bahsetmiştik buraya kadar olan videolarda. Dünyanın bu hareketinin neticesinde oluşan bu alanlar, zodyak alanları, yatay eksende bulunan ufuk çizgisi ile dikey eksende bulunan meridyen çizgisinin kesişmesiyle dört alana bölünmektedir değerli dostlar. Ekranda gördüğünüz üzere bu iki çizginin zodyak alanını, zodyak alanlarını bölen ufuk çizgisi yatay eksende bulunan A S C ve D S C noktaları ve dikey eksenden aşağıya doğru inen meridyen M C ve I C noktaları ile muhtelif alanlar oluşmakta ve bu alanlar dolayısıyla bir takım özellikler de içerisinde barındırmaktadır. Öncelikle belirtmek isterim ki burada eşit ev sistemi kullandım anlaşılır olması açısından. Burada A S C yükselen burcu temsil etmektedir. Ufuk noktasında güneşin yükseldiği andaki burcun olduğu noktadır burası. D S C ise diğer tarafta güneşin battığı yerdeki alçalan burcu temsil eder arkadaşlar. M C noktası güneşin tepe noktasıdır. Midheaven olarak da adlandırılmaktadır bu nokta aynı zamanda. Burayı bir üçgenin, bir dik üçgenin A açısı, ilk açısı olarak da düşünebilirsiniz. Buradan baktığımızda esasında yükselenden yani doğu ufkudur. Aynı zamanda yükselenin bulunduğu ufuk doğal olarak güneş doğudan doğar, batıdan batar. Alçalan ise batı ufkudur. M C noktası güney yarımküreyi temsil eder. M C noktasından baktığımızda biz doğu ve batı ufkunu yani A noktasından B noktasına ilerleyen lineer zaman çizgisinin tamamını görebiliriz. Yukarıda bulunan iki gözlü şekil güney ay düğümünü temsil eder. Aşağıda bulunan, ufkun altında bulunan ise kuzey ay düğümünü temsil eder arkadaşlar. Ve bir noktada sabit durduğumuzda, dünyada herhangi bir noktada sabit durduğumuzda, ufka baktığımızda ayaklarımızın geldiği alanda I C noktasıdır diyebiliriz değerli dostlar. Kısaca evler gökyüzünün durduğumuz noktanın altında ve üstünde kalan kısımların bölünmesinden oluşurlar arkadaşlar ufka baktığımızda. Bir planetin birinci evde olması demek bizim doğu ufkumuzun hemen altında kaldığı anlamına gelir. Birinci ev doğu ufkunun altındadır arkadaşlar. Altıncı evde olması demek Ekranda gördüğünüz üzere evler doğu ufkundan başlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on ikinci ev olarak sırasıyla gider. altıncı evde ise eğer bir gezegen, bir planet hemen alçalan burcun altında olacaktır ki altıncı ev orada ve dolayısıyla batı ufkunda olacaktır. Biz bu gözlemi yaparken bu gözlem tamamen bizim bakış noktamıza, bakış açımıza bağlıdır. Birkaç kilometre, kilometrelerce ilerlediğimizde ya da planetin ev konumu hemen değişir arkadaşlar. Örneğin Merkür Amerika'da yukarıdayken, yani güney yarımküredeyken İstanbul'da batıyor olabilir. Yeni Delhi'de ufkun çok altında kalmış olabilir. İçinde yer aldığı burç değişmez Merkür gezegeninin, ancak evi değişir. Evinin değişmesi ise yeni bir bakış noktası, yeni bir ev sistemi, yeni bir ev demektir arkadaşlar. Yeni bir ev ise yeni deneyimler, yeni sahneler anlamına gelmektedir aynı zamanda. Daha net bir ifadeyle dünyada herhangi bir noktada, durduğumuz bir noktada gök kubbenin yarısını görürüz arkadaşlar. Ancak diğer yarısını göremeyiz. Yani ufukta bir gemi var ise bu geminin bizim görüş alanımızla, görüş açımızla e, alakalı olduğunu söyleyebiliriz. Göre, görebildiğimiz alanla alakalıdır. Yani içinde yaşadığımız bu uzay gemisi dünyada ufukta altıya bölünmüş bir gemi var dediğimizde ufukta altıya bölünmüş bir alan olduğundan bahsediyoruz. Ancak aynı zamanda ayaklarımızın bastığı yerin altında ufuğu göremediğimiz kısımda da altı tane alan söz konusudur. Görünmeyen alan söz konusudur. Dolayısıyla görebildiğimiz alanlar görünür olması sebebiyle diğerle, diğerleriyle, diğer insanlarla paylaştığımız herkesin bildiği gerçekler hakkında bize bilgi verecektir. Aşağıda kalan, görünmeyen alanlar ise zihnimizin en karanlık köşelerini temsil eden altı alandır diyebiliriz. Bu durumda kimi zaman sadece özel insanların, özel olanların bildiği, kimi zaman sadece bizim bildiğimiz, kimi zamansa kimsenin bilmediği, hatta bizim dahi farkında olmadığımız özellikleri görünmeyen bu altı alandan tahlil ederiz arkadaşlar. Gö- görünür, yani gördüğümüz alanlardan alınan bilgi görünür olması sebebiyle objektif bilgilerken göremediğimiz alanlardan aldığımız bilgiler ise subjektif bilgi olacaktır. Bize has duygu ve düşünceler hakkında çıkarımlarda bulunabileceğimiz subjektif bilgiler olacaktır. E bu durumda ufkun üstünde görünürde olan gezegenler ve ufkun altında göremediğimiz gezegenler bize muhtelif anlatımlarda bulunmaktadır. Görünürde bulunan, görebildiğimiz gezegenler daha somuttur. Çünkü görüyoruz zaten bunları. Astroloji bilmeden dahi Yaşamı, hayatı, kişileri, çevremizi okumayı becerebiliyorsak eğer arkadaşlar, bu görünür gezegenlerin kişide olan tecellisini daha rahat tahlil edebiliriz. Astroloji bilmesek dahi anlayabiliriz, çözümleyebiliriz. Eğer okumayı biliyorsak hayatı ve yaşamı. Burada sır yok arkadaşlar. Herkes ve her şey göründüğü gibi. Çünkü her şey iki kişinin bilgisi dahilinde burada ki gezegenlerin görünür olması hususiyeti de bu özelliği veriyor aynı zamanda. Hiçbir şey sır değil ki iki kişinin bildiği de sır değildir. Ancak ufkun, baktığımızda ufkun doğu ufku ve batı ufku, ufkun göremediğimiz kısmında bulunan bu gezegenler, altı alanda, altı hanede bulunan gezegenler ise daha soyuttur. Somut bilgi yoktur burada. Kişinin içerisinde kopan fırtınalar, kişinin arayışı, arzuları, tutkuları ve hissedişleri hakkında bilgiler sağlamaktadır. Göremediğimiz bu alanlar, bu evler. Burada iki kişinin bildiği çok az şey vardır arkadaşlar. Ya da yoktur da diyebiliriz. Kişi bazen kendisi dahi bilmeyebilir. İçsel olarak hissedişler, bilişler söz konusu olabilir. Daha önce de belirttiğimiz üzere arkadaşlar, belki kişi söylediğim üzere kendinden saklıyordur bile bu bilgileri, bilmek dahi istemiyordur bu hissedişleri diyebiliriz. Görünmeyen bölümde bulunan bu gezegenler daha mistiktir aynı zamanda. Mistik olma özelliği taşırlar, aklın objektifliğinden uzaktır ve genellikle mahrem bilgileri içermektedir bu gezegenler. Şu halde diyebiliriz ki burçlar ve evler farklı kavramlardır. Örneğin kendi evinde bulunan, kendi hanesinde birinci hanede bulunan bir koç, öncü ve ateş olma özelliğini tam olarak yansıtabilecekken akrebin evinde misafir olan, misafir bulunan bir koç psikolojik olarak öncü özelliğini sergilemekten kimi zaman çekinebilir, kimi zamansa ateş elementinin enerjisiyle baskılanabilir. Burçlar psikolojik süreçlerdir. Kafanızın içindeki olayları yansıtırlar dışarıya. Evler ise deneyimsel süreçlerdir. Kafanızın içindekilerini yaşam arenasına çıkardığınız zaman ne olduğunu anlatırlar. Yansıtma sürecinde bir tesiri yoktur. Burada tepki gibi düşünebilirsiniz. Bir etki, kafanızın içindekinin dışarıya yansıtılması bir etki ise evler o tepkiyi, geri dönüşümü ölçer. Geri dönüşüm hakkında bilgiler sağlar. Bizler, insanlar, kişiler doğum haritasını tahlil ettiğimiz kahraman burçlar ve evler oluştururlar, yaparlar. Son olarak arkadaşlar bu on iki alan içerisinde köşesel olarak bildiğimiz bir, dört, yedi ve onuncu alanlarda doğum haritalarında önem teşkil etmektedir ki bu konuya daha sonra tekrar değineceğiz. Doğum haritası tahlil ederken bir, dört, yedi ve onuncu alanları da özel olarak incelemekte fayda vardır. Astrolojik zodyakın on iki alandan oluştuğunu artık biliyoruz. Bunlara henüz ev demiyoruz çünkü ev sistemleri de farklılıklar göstermektedir değerli dostlar. Astroloji çalışmaları yapan, astroloji ile ilgilenen kişiler zaman içerisinde bu alanları farklı yorumlamışlardır ve ev sistemleri oluşmuştur. Farklı yorumlardan kaynaklı bu ev sistemleri farklı isimlerle de anılmaktadır. Günümüzde en çok yaygın olarak kullanılan, en çok demeyelim de yaygın kullanılan ev sistemi Placidian, Placidus ev sistemidir. Bu ev sisteminin dışında da eşit ev sistemi, Rogimentanus ev sistemi, Campanus, Alcabitus ev sistemi gibi muhtelif ev sistemleri söz konusudur. Her ne kadar doğum haritası çalışmalarında yaygın olarak kullanılan Placidus ev sistemi olsa da bilmenin zarar sağlamayacağı, aksine fayda sağlayacağını göz önünde bulundurarak burada bu ev sistemlerinden de bahsetmek istiyorum sizlere. Evet, şimdi bu ev sistemlerine şöyle kısaca bir bakalım arkadaşlar. İlk kullanılan ev sistemi milattan önce Petoris zamanında kullanılan eşit ev sistemidir arkadaşlar. Net olarak. Tam bir bilgi yok tabii ki. Milattan önce hangi zaman aralığında kullanıldığı hakkında tam bir bilgi söz konusu değil. Burada sistem çok basit. basit. Ekliptiğin kutupları baz alınıyor. Burada doğu ufkunda yükselen burç, ufuktan bahsettik yani. Doğu ufkunu durduk, bakıyoruz. Güneşin doğduğu noktayı tespit ediyoruz. Doğu ufkunda yükselen burç birinci ev olarak, başlangıç olarak kabul ediliyor arkadaşlar ve buradan başlayarak otuz derece adı üstünde eşit ev sistemi, otuz derecelik açılar bırakılarak on iki alan oluşturuyor, oluşturuluyor ve bu alanlar toplamı üç yüz altmış derece bir daire, bir çember haline geliyor. on iki ev oluşturulmuş oluyor. Burada birinci ev yükselen, doğu ufkunda güneşin yükseldiği alan birinci ev, ancak M C, Midheaven dediğimiz gün, günün geceye döndüğü alan olan M C onuncu evin kaspı olarak, başlangıcı olarak burada kabul edilmiyor. Bununla birlikte bu eşit ev sistemine benzeyen muhtelif ev sistemleri de var arkadaşlar. Bunlar güneşi baz alan solar ve güneş ev sistemleri, aynı zamanda ay ev sistemi, yerel uzay ev sistemi gibi çeşitli ev sistemleri. Eşit ev sistemine benzeyen sistemlerin ilki solar ev sistemi arkadaşlar. Burada da yine başrol oyuncumuz güneş, ancak fark şu: Doğduğu anda, kişinin doğduğu andaki bulunduğu konum, güneşin bulunduğu konum dikkate alınıyor. Örneğin siz öğlen vakti doğdunuz ve güneş doğal olarak tam tepede, gün geceye dönüyor. Biz normalde Placidus ev sisteminde burayı M C olarak, Midheaven olarak kabul ediyoruz. Ancak Solar ev sistemi burayı birinci ev yükselen olarak kabul ediyor ve buradan birinci evin kaspını oluşturarak on iki evi çiziyor arkadaşlar. otuzar derecelik eşit açı ile doğal olarak on iki eşit alan ve on iki eşit ev elde ediyoruz. Güneş ev sisteminde de yine adından da anlaşılacağı üzere Güneş burada yine başrol oyuncusu. Ancak buradaki fark şu: yine Güneş'in kişinin doğduğu andaki konumu dikkate alınıyor. Ancak burası birinci ev kaspı olarak, yükselen olarak kabul edilmiyor. Dördüncü evin sınırı olarak kabul ediliyor ve buradan on iki ev oluşturuyor, oluşturuyoruz arkadaşlar. Ay sistemine geldiğimizde Güneş tahtını Ay'a bırakıyor. Burada ayın bulunduğu konum, kişi doğduğu andaki ayın bulunduğu konum onuncu evin kaspı sınırı olarak kabul ediliyor ve buradan yine otuz derecelik açılarla ilerletilerek on iki alan oluşturuluyor. Yaygın olarak kullandığımız Placidus ev sistemi milattan sonra bin altı yüz üç bin altı yüz altmış sekiz tarihleri arasında yaşayan İtalyan asıllı astrolog, spiritüalist Placidus de Titus tarafından geliştirilmiştir arkadaşlar. Horoskop tekniklerinin üstadı olarak da bilinir, kabul edilir bu kişi aynı zamanda ve geliştirdiği bu sistem kendine has özelliklerinden ötürü hala bugün yaygın olarak da kullanılmaktadır. Placidian ev sistemi ismiyle, Placidus ev sistemi ismiyle kullanılır. Bu sistem birçok kez zamana dayalı bir sistem olarak algılanmış, kabul edilmiştir. Ancak bu kabul yanlış bir kabuldür. Esasında ekvatorun ev çemberleri aracılığıyla ekliptik üzerine projeksiyonlar yapılarak elde edilen bir sistemdir. Yükselen birinci ev ve burada M C yani güneş, güneşin tam tepe noktada olduğu an onuncu ev sınırı olarak kabul edilir ve sınırsar, sınırlar deklinasyon teknikleriyle iki ya da bire iki oranlarıyla bir düzene koyulur. Burada eşitlik söz konusu yoktur değerli dostlar. Bir ev aynı zamanda iki ev büyüklüğünde otuz derece değil de altmış derece olunabilir ya da çok sıkıştırılmış bir evde örneğin otuz derecelik değil yirmi derecelik bir evde olabilir arkadaşlar. Diğer bir ev sistemi, bu ev sistemi de yaygın olarak kullanılır. Regiomontanus ev sistemidir arkadaşlar. Alman matematikçi ve astronom Johannes Müller tarafından bu sistem geliştirilmiştir. Müller milattan önce dördüncü yüzyıldan kalma birçok astrolojik konuya reform niteliğinde geliştirmeler yapmıştır. Yapmış olduğu geliştirmelerden biri de oluşturduğu ev sistemidir. Ölümünün ardından Regiomontanus ev sistemi olarak isimlendirilmiş ve bu isimle kullanılmaya devam edilmiştir. Müller'in yönteminde ufkun üzerinde bulunan kuzey ve güney noktalarından geçen ev çemberleri kullanılır. Bu yöntemde yükselen ve M C sırasıyla birinci ev ve onuncu evin kaspıdır. Placidus ev sisteminde olduğu gibi yükseleni burada Regiomontanus sisteminde de M C'yi ve onuncu ev kaspı A S C'yi de birinci ev kaspı olarak kabul edilir. Bu sistem esasına bakarsınız Placidus sistemin daha basit bir versiyonudur diyebiliriz açıkçası. Koç ev sistemine son olarak Koç ev sisteminden bahsedersek Walter Koch tarafından geliştirilmiş bu sistemde doğum yeri ev sistemi olarak da kabul edilen, adlandırılan bir sistem bu. Ufuk üzerindeki ev sınırlarını belirlemek için yükselmekte olan derecenin yarı gündüzsel yayı. Ufuk, ufka baktığımızdan, ufuk, ufuk çizgisini belirlediğimizden ve görebildiğimiz yarım daireden, yarım çemberden bahsettik arkadaşlar. Görebildiğimiz alanın e, objektif olduğundan bahsettik ve altta göremediğimiz bir görünmeyen alandan bahsettik. İşte bu yarı gündüzsel yay ve görünmeyen taraftaki yarı gecesel yay. Bu iki yayı kullanarak e, ev sınırlarını belirliyor Koç ev sistemi arkadaşlar. Burada M C onuncu evin kaspı, yükselen A S C ise on birinci evin kaspı olarak kabul edilmektedir. Bunların dışında muhtelif ev sistemleri de var tabii ki. Ancak en çok bilinen ve en çok kullanılan ev sistemleri bunlar olduğundan bu ev sistemlerinden bahsettim arkadaşlar ki bugün eşit ev sistemi İngiltere'de kullanılan bazı astrologların kullandığı bir ev sistemidir. Aynı zamanda örneğin eşit ev sistemini doğum saatini bilmediğiniz kişilerin doğum haritasını tahlil ediyorsanız eşit ev sisteminde kullanabilirsiniz. Kullanan astrologlar var. Bir sonraki bölümde görüşmek temennisiyle esenlikler dilerim arkadaşlar. P D F dosyasını detaylıca okursanız P D F dosyasında bu konularla alakalı daha fazla bilgi mevcut. Hoşça kalın.